Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA Online'da para hilesi yapacağız. Çok kolay. Yani araştırdım, yine Türklerden yapan olmamış. En son attığım GTA 5 hile videosunda da yine yapan olmamıştı ama o hilenin üzerine sürümler geldiği için hile artık kullanılmıyor. Ve şimdi yenisini attım. 1.39 sürümüyle yenisini atıyorum. Hile öyle mesela diğer hilede uğraşıyordunuz, bu hilede uğraşma yok. Direkt bir tuşa bastığınız gibi sağ üstte gördüğünüz gibi direkt 90 milyon geliyor. Bakın tekrar bastım. 90 milyon artıyor. İşsiz gibi tabi bastım bayağı. Mesela şu anda da basıyorum. 600 milyon oldu. İşte bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Hile linklerini zaten aşağıda vereceğim. Buradan direkt ana menüye gelelim. Ana yere yani. Şöyle şunu şimdi kapatayım ben. Şurada size vereceğim linkte, birinci linkte böyle bir şey var. Şu. Jenox yazıyor. Buna giriş yapıyoruz. Çalıştırıyoruz. Ondan sonra size bir link daha vereceğim. O linkte de 90 milyon DLC dosyası olacak. Bu ekranı açtıktan sonra bunu tutup buraya doğru sürükleyeceksiniz. Ondan sonra karşınıza böyle bir şey çıkacak. Bundan korkmayın, bir şey olmaz. Kapat diyeceksiniz. Sonra normalde şurası bomboş olur. Ben daha önceden yaptığım için gösteriyor. Buraya gelip tıklayacaksınız. Ve GTA Online açık olacak bunu yaparken. Sonra gelip burada GTA Exe'yi nerede? Burada. GTA 5 Exe'yi seçeceksiniz. Ondan sonra Inject'e bastığınız zaman hile aktif olacak. Gelip şu klavyenin sağ tarafında kalan X, ay X diyorum pardon, yıldız tuşu var. Sağ üstte yıldız tuşu var. Ona basacaksınız işsiz gibi. Akşama kadar basacaksınız bunu böyle. Bas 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 böyle paralar, paracıklar. Böyle yani. Daha başka bir şey yok. Zaten linkini videonun altında bırakacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın.